Dalıyorum ben yine.
Dal dal gir. Hadi başlayalım bakalım.
Yine müthiş bir performans.
Bugün inşallah Atik karşı takım yerine bizim takımda oynamayız.
<laughs> Aa bak vurdu bana. Helal abi.
Valla bıraksan gol.
Adam attı kendi kalesine.
<laughs>
<laughs>
Baştan beri yani iki gündür düşündüğümüz şey en başından izleyen insanlarla veya şey olan insanlarla, hani takip eden insanlarla Discord'dan veya şeyden beraber oynayalım. Bu mantığı iki gündür konuşuyoruz.
Aynen. Zaten Discord sunucusu var. Hazır ya, kanalları daha hazır değil. Ee, ama kanallarını da hazırlayacağım.
Gelirseniz <laughs> hazır olacak.
<laughs> Yani bir katılım gösterip varlığınızı belli ederseniz serverların şeylerini ayarlayacağım ben. Ama böyle bir keyfi çıkmıyor yani, ayarlayasım gelmiyor, haberiniz olsun.
Hani biz de para verdik. Biz de
<laughs>
kurtardın.
Abi ben de helal abi.
Kurtardım o.
Yani evet.
Bu arada o yüzden sesim <laughs> kesildi bu arada.
<laughs>
Kalede savaş veriyorum.
Discord işte Discord serverı var. Ee, tek sıkıntı aktiflik. O da zaten kanal yeni, kitle yok.
Ya oyunlara biz de yeni başlıyoruz. Hani biz de bilgisayarları yeni aldık alalı çok olmadı.
Aynen. Aynen.
Böyle ultra rekabetçi oyunlarda da takılmak istemiyorum. Bu saatten sonra yani hayatımı oturup ultra rekabetçi olarak oyunlara adayamam yani yirmi sekiz yaşına geleceğiz.
Yani. <laughs> İşte amaç, aa vuramadım ya. Oh. Üf.
<laughs> O, o ikinci tamamlayışa o rahatladı yani o golü yedik diye.
Amaç <laughs>
Bir,
Yo yo o kurtardık ama adam. Neyse amaç aynen.
e,
Amaç ciddiyet değil. Yani öyle yok.
e, düzenli gene gol yedik.
Rank kasalım. Yok. Yo yo. Çıkardım abi. Amaç şey değil. Ee, dur yine rank kasalım.
<laughs> Ama amacı bir, bir türlü se- şey değil işte anla, anlayın siz şey değil.
<laughs> Amacı bir <laughs> söyleyemedim, bir atağa bırakırsanız. Tamam, amaç ciddi değil.
Ya ben ciddi değil derken şöyle yani videolar falan çekilecek hani oyun oynanacak da ultra rekabetçi anlamda ciddi değil.
Aynen.
Yani girip üç yüz elli saat P U B G oynayıp Ne bileyim,
Uuu, direğe çarptı.
herhangi bir yayıncı gibi üst düzey oynamak istemiyoruz. En başından böyle toplu herkesle oynayalım, eğlenerek oynayalım.
Aynen. Kanalın işte.
Ranked veya unranked olarak.
Aynen.
Hani nasıl olduğu fark etmez. Bir de hani bunun için bir oylama oylama bir şey de açacağız siz toplandığınızda. Sizde hangi oyunlar var, hangilerini oynayalım diye. Bizde de çünkü her oyun yok.
Yedik yine.
Yani Steam indirimlerinin de gelmesiyle o <laughs> duvara çarptım orada onu.
<laughs> O duvara toslayışını gördüm. Oha. Abi Allah'ın mesajı bak. Adamlar atamıyor. Bak.
Biz de konuşmaya çalışıyoruz.
Abi gerideyiz ha. Bir şeyler mi yapsak?
<laughs> Bir kere de olumlu bir şey söyle.
Topun etrafında döndüm ya. Allah.
O kadar ultra rekabetçi olay yapacağımıza eğlenilecek bir olay tasarlamayı düşünüyoruz.
Aynen.
Farklı olarak çok katılım gösterilen şeyler olursa ona göre işte
Abi sür sür sür. Abi atmamız lazım. Abi.
çok kötü yaptım. At onu, at onu.
Aa! Aa gidiyordu, kaleye gidiyordu. Allah'ım ya.
O nedenle işte hani ultra rekabetçi olmak yerine sizlerle de oynayacağımız böyle güzel bir nezih ortam oluşturmayı amaçlıyoruz.
Aynen. Aynen öyle. Zaten
İki gündür de onu tartışıyoruz. Zaten mantıklı gelen de o oldu yani.
aynen. Zaten şöyle. Benim zaten bir YouTube kanalım var ama oranın, oranın kitlesinden pek bir şey beklemiyorum. Ç- Çünkü ya oranın kitlesi mobil oyuna yönelik. Ya o oyun mobil bir oyun olduğu için pek şey oranın kitlesiyle pek bir iletişim kurabileceğimiz bir oyun ort kanal, kanal ortamı olmayacak çünkü şey izleyici olarak yani bu oyunlarda bize eşlik edecek kişiler de lazım. Yani o kanalımla alakası olmayacak bu kanalın. Bu sadece farklı bir kanal olacak. Zaten kanal da yeni açıldı. Şu an yani çok da bir abonesi yok. elli altmış bir kişi var yani. elli altmış kişi var. Ama yani
Yani açıldığı günden farz edersen, videonun da atılmadığını farz edersen gene iyi yani.
yine yedik. Ha, yememişiz. Evet. Yani e, yeni başlamaya göre, hiç bilinmemeye göre e, şu an yine de kötünün iyisi olarak <laughs> altmış tane fedaimiz var.
O altmış tane arkadaşa
Yani Allah demek işte kavga olsa bize eşlik edecek altmış tane insan olduğunu bilmek <laughs> mutlu edici. Öyle yani.
gerçekten yani bizim gibi işsiz altmış tane insan varmış kanalın başında.
Böyle maçı yenildiğimizde birbirimize sövmekten ziyade güleceğimiz bir ortam yaratıyoruz. Komedi. Ciddi bir amacımız da yok.
Öyle o, o kuralları falan da herhalde Discord'un girişine mirişine yazıyorlar. Ben çok anlamadığım için onları da yazacağız yani. Küfür tamam hani olabilir de bir sınırı vardır. Özellikle o oynadığın insana karşı.
Oh be. Yani aynen.
Ben ters sıçradım ya.
Küfür ben de yani günlük hayatımda kullanmam pek. Zora <laughs> zora sokulmadığım sürece. <laughs>
<laughs> Ama bazı insanlar da ısrarcı oluyor yani.
Yani aynen bazıları da küfür etmemiz için ısrar ediyor.
Yani birkaç gündür oyun oynuyoruz.
Oy.
Hani video yapalım diye, şey yapalım diye. Birinci büyük sorun, temel sorun küfür.
Valla anamızı bırakmıyorlar orada burada.
İkinci temel sorun,
<laughs> Adama e, dün mü ne sormuştum. Sebep ne dedim, anama sövmeye başladı. Yani örneğin.
e, ikinci büyük sorun da işte şey. Şimdi girip iletişim kurmaya çalışıyorsun. İletişim yok. Kiminde mikrofon var, kiminde yok.
Aynen. Ha aynen.
Hani sizde de olmayabilir. Ama hani sizde olmasa bile en azından chatten yazmaya çalışırsınız. Oyun içi chatlerde. Millet o gayreti de göstermiyor. O zahmete de girmiyor.
Aynen. Ha bir de zaten s- eee <laughs> Çık dibimden.
Biz en azından bırak bir gol atayım <laughs> bırak.
Zaten kanalda da işte kitle oluşturup kitleden birilerinin alma sebebi de bu. Oynayacak insan yok, bir de ekip yok. Oyunda rastgele gelen insanların çoğu da eşek oluyor. O yüzden yani
Bir de oyun skalasını da hani daha çok sizin sizde olan oyunlar veya grup çıkacak oyunlar diye düşünüyoruz.
aynen
Mesela örneğin Formula iki bin on sekiz bedava verildi. Sizde iki bin yirmi olmayabilir. Hep beraber oturup topluluğa göre iki bin on sekiz de oynayabiliriz.
aynen.
Mesela Rocket League de bedava verildi Epic Games'ten zamanında.
Ee,
G T A beş bile verildi.
Türkiye <laughs> Türkiye şartlarında bizim gibi fakirseniz <laughs> indirimleri bekleyin artık alınca.
E, indirimden de ziya- indirimden de alınmıyor artık ki yani. En düşük oyun indirimle oluyor sana elli lira yüz liraya, o an cebinde olmasa
Ya aynen işte bugün en ucuz oyun kırk lira olmuş. kırk elli lira bir şey yani.
o gün cebinde yok. İndirimin süresi de üç gün. Gidip tefeciden para <laughs> almayı.
<laughs> Sür abi. Ping oluyor. Abi
Atarsın onu.
atamadım. Sebebini ben de bilmiyorum. Geri geri mi atsam acaba? Of, kurtardım. İşte yani öyle kısaca. Zaten var olan Discord sunucumu bu kanal üzerine odaklı yapacağız. Kanalı da zaten Discord'un kanallarını falan her şeyini ayarlayacağım. Kitleyi de artık zamanla nereye kadar yayabilirsek. Yani şu an öyle ciddi bir amacımız yok. Öyle takıntımız yok. Rank kasalım bilmem ne, sadece eğlenmek için kurduk bu şeyi.
Ee, hani Knight Online falan oynadıysanız yeni bir oyun da başlıyor.
Aynen abi.
Rise. Orada da güzel bir ortam oluşturabiliriz.
Evet.
Yani Rise'da klan mılan mantığıyla da oynayacağız.
Aynen.
Ta Apex'te biz oynuyoruz. Apex'te de klan mantığı geldi. Ve Apex hızlı güzel bir oyun bence. Yani P U B G'den ben daha çok severim Apex. O yüzden zaten Apex'in olmasıyla P U B G almadım ama siz derseniz ki P U B G oynarız. P U B G var bizde. dört kişi oluruz.
<laughs>
Onu da alırız. <laughs>
Aklıma espri geldi.
Şey var ya, nasipte varsa. Aykut.
Derseniz ki P U B G oynayın, para biriktirin. <laughs> Para biriktirme falan.
Bu arada, <laughs> bu arada aşağıya linki koydum bana P U B G almak. <laughs> Hadi artık ama.
Yapıştırdım. Gol mü? Abi! İkimiz de direğe vurduk ya. Dur, nitro alıyorum. Biraz açılsın o top dışarı. Yapıştırdım.
Sen de
Ortaya gelir mi o top? Yok. Yani. Dur onlar çıkartsın biz vuralım ya.
yavaş. Son elli saniye.
Attım abi. Sana geldi tam bak. Üf, işte bu be.
Tamam, tamamladım.
Orta gol. Efsane.
Zaten hep sinsi kurt pusudayım yani.
Bak bak. <laughs> Yine direk. Yine direk yani. O direğin bir parmağı var.
Hamit'i de geçtik. <laughs> iki üç kere Hamit dedik, Hamit'i de.
<laughs> Hop. Aa.
Ay üstünden vurdum da kenarına vuramadım.
Helal helal. O top çıkacak. Aa, vuramadım.
Bana vurdun ama.
on saniye kalmış abi. Hadi bir atak yapar mıyız?
Oho.
Olmadı. Atak yapıyorlar. İşte bu, helal. Tam güzel atak yapıyoruz. Ortadayım.
Onların tarafındayız. Ortadasın attım. Tamam mı?
Ya yine direkt. <laughs> Abi koş, abi koş, kaleye koş.
Direklere fısıldayan adam. Vurur diye blok koydum.
Aman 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 aman.
Vuramadı.
Helal be.
Top onların kaleye doğru gider ben de ona kadar ya.
Ay çok hızlı davrandım. Helal abi. Gelir mi bir orta?
Ortada.
Aa. O hıyar çıkan çocuk gibi her atakta.
Hı.
Abi abi artık bak bak attım, orta attım.
Ay.
<laughs> Konuşamadım.
İki kere üst üste yani.
Neyse dur dur, çözdüm ben hava toplarına çıkışı. Mutluyum şu an. Vallahi mutluyum.
İşte böyle acayip anlara sizin de bizle şahit olmanızı <laughs> istediğim.
Gol. Değil. O indirdim önüme. Abi abi adamlara
Of çok kötü bir şey yaptık.
adamlara top durduruyoruz ya. Onu oradan uçurabilir misin ortaya diye düşünüyorum.
Yok ya nitrom yok.
Vurdum.
Sen ileride ol. Benim nitrom yok şu an.
Bende nitro var ama gerideyim. Hayır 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 hayır. Oh. Az daha ben atıyordum golü.
Sana
Frenledik. İlerlettim topu.
blokladım biri.
Aman aman dur dur dur.
Hadi.
Gol mü? Gol. Helalsin be.
Sonunda yani nihayet.
Çok iyi.